TunaShoppingTV'den güvenli alışverişin adresinden bir kez daha merhaba sevgili seyirciler. Karşınızda çok özel kampanyalar ve süper fırsatlarla olmayı sürdürüyoruz. Efendim şu an karşınızda şu an itibariyle çok güzel bir ürün var. Sağlığımız deriz, onu ihmal ederiz genellikle ve sağlığımızın aslında biz demek olduğunu, hayatımız demek olduğunu zaman zaman unutabiliriz. Sevgili seyirciler, işte bu noktada sağlığımıza destek kılacak, sağlığımıza destek olacak ve aynı zamanda sağlığımızı kontrol altında tutmamızı sağlayacak ürünler, cihazlar vardır. İşte onlardan bir tanesi tansiyon aleti, konuşan tansiyon aleti Acura'dan gelecek sevgili seyirciler. Ekranda görüyorsunuz 99 liradan %52 indirimle 47 liraya kadar düşürdük ki popüler bir ürünümüz biliyorsunuz. Sizler bunu çokça tercih ediyorsunuz ve bu güzel ürünü şimdi sizlere 47 liraya takdim edelim diyoruz sevgili seyirciler. Efendim biraz sonra detaylarına bakacağız. Hatta belki yayında tansiyonumu ölçeceğim. Biliyorsunuz tansiyon kalp atışımızın damarlara yaptığı baskıdır, basınçtır. Kalp büzüldüğünde büyük tansiyon olarak o basınç damarlara yansır ve kalp açıldığında küçük tansiyon olarak damarlara o basınç yansır. Şimdi küçük ve büyük tansiyonun değerleri de vardır. Ortalama olarak işte 8 ile 12 deriz. Bu genel geçer bir ifadedir ama işte tıbbi anlamda 9 ve 13 daha çok baz alınır, dikkat edilir. 9 ve 13'ün özellikle hani 14'ün üstü artık yüksek tansiyon olarak karşımıza çıkar. Yüksek tansiyondan muzdarip olan bir sürü seyircimiz vardır. Allah şifa versin diyelim. Tabii ki sağlığımızı kontrol altında tutmamız gerekiyor sevgili seyirciler. Küçük tansiyondan muzdarip olan herhalde yoktur ki tıbbi olarak bakıldığında küçük tansiyon genelde ciddi bir problem oluşturmaz. Bazen küçük hani baş ağrıları falan yapabilir ama genelde doktorlar küçük tansiyon iyidir derler. Hani çok da düşürmemek kaydıyla yine de belli bir stabilitede tutmak gerekiyor tansiyonu. Ama yüksek tansiyon çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi sevgili seyirciler. İşte size tansiyonunuzu ölçmeyi sağlayacak ve aynı zamanda kontrol altında tutmayı sağlayacak bir ürün, bir cihaz, Acura'dan konuşan tansiyon aleti. 3 farklı göstergeyi ekranında bize ifade eden bu güzel tansiyon aleti Acura'dan gelecek sevgili seyirciler 47 lira ve bizim tam anlamıyla stabil olan ve gerçek olan tansiyonumuzu verebilecek en güzel cihazlardan bir tanesi. Tercih edilmesi gereken cihazlardan bir tanesi. Sevgili seyirciler, Acura tansiyon aleti çok uygun fiyatla adreslerinize kadar gelecek. Saat ve tarih göstergesi var dedik. 0 ila 300 milimetre civa basıncını gösterecek. Yani 300 diyoruz ama biz onu 30 diye ifade etmek lazım. 0 ile 30 arasındaki tansiyonu bize gösterecek. Sevgili seyirciler, tansiyonumuzu kontrol altında tutmamız gerekiyor diye ifade ettik. Zaman zaman da ölçmemiz gerekiyor ki yaşlarımız bunu çokça yapıyorlar biliyorsunuz. Ne yapıyorlar efendim? Yemekten sonra, yemekten önce ki gerçekten ölçmemiz gereken zaman dilimleri özellikle bunlar. Yüksek tansiyonumuzu kontrol altında tutmamız için önce onun kaç olduğunu bilmemiz gerekiyor. Profesyonel yardım alacak mıyız, almayacak mıyız? Tabii ki ona Yine ölçüm standartları dahilinde o değerler bize yardımcı olacak. Efendim bu tansiyon aleti 47 liraya gelecek ama yanında çok özel bir hediyesiyle. İşte fırsat diyoruz buna. Horlayanlar var mıdır? Özellikle beyefendi çok horluyor, ben geceleri rahatsız oluyorum diyen hanımefendileri hemen ekran başına toplayacak ve onlara beyine çok güzel bir hediye olarak takdim edecekleri bir fırsat efendim şimdi. Tansiyon aletimizin, Acura konuşan tansiyon aletimizin yanında horlama önleyici aparatımız da var sevgili seyirciler. Horlamak da aslında bir bakıma baktığınızda uzun süreler yaşandığında tansiyon, yüksek tansiyona yol açabiliyor sevgili seyirciler. Malumunuz genzimiz gece uyurken küçük dilimiz, damağımız gevşiyorlar ve var olan o yolu tıkayabiliyorlar ya da biraz daha daraltıyorlar. İşte o noktada horlama meydana çıkıyor. Bu genetik olarak biraz daha destekleyici boyuttaysa ciddi problemlere yol açabiliyor. İşte bu noktada devreye girecek olan çok özel bir aparat. Şimdi Acura'yı deneme zamanı sevgili seyirciler. Kullanımı çok basit, tamamen otomatik. Yapmanız gereken cırt cırtını bileğinize hemen bağlamak, bileğinizde doğru noktaya temas ettiğinden emin olmak ki bir iki parmak aşağısına hemen bileğin bir iki parmak aşağısına bağlamak efendim. Tansiyonu ölçmek çok basit şimdi. Stabil olarak ölçecek, doğru olan tansiyonu bize verecek Acura. Bu güzel ürün %52 indirimle sevgili seyircilerimize 47 liraya, yanında horlama önleyici aparatıyla gelecek. Start'a basmak yeterli olacak sevgili seyirciler. Bakın.
Doktor Acura, lütfen kendinize rahat bir oturuş şekli seçiniz ve beni kalp seviyenize getirin.
Evet, kalp seviyesine getirdik. Ve konuşan tansiyon aletimiz bize hareket etmememizi de söylüyor. Rehberlik yapıyor. Şu an bakın sevgili seyirciler. Canlı yayında tansiyonumu ölçüyorum. Biraz nabız belki yüksek çıkabilir. Tansiyon durumu nedir? Uzun zamandır ölçmüyorum açıkçası. Merak ettim ben de. Hani şöyle 12-13 aralığında çıkar diye tahmin ediyorum açıkçası. Şöyle 8-12 olsa ehven olur, uygun olur, çok güzel olur. Sevgili seyirciler, evet 12.7 küçüğü biraz yüksek çıktı. Bu konuda belki profesyonel bir yardım almam gerekebilir. Bu arada bize şu an rehberlik ediyor dedim ya, aynı zamanda tansiyonun kaç olduğunu da, küçüğünü, büyüğünü ve nabzı da ifade etmiş oluyor sevgili seyirciler. Çıkartmak çok basit. Aynı zamanda tekrar yine start'a bastığınızda yeniden ölçüm yapacak. Yani arka arkaya 2-3 defa ölçüm yapmanız gerektiğinde start stop start stop şeklinde arka arkaya ölçümler gerçekleştirebilirsiniz. Doğru ölçümler olduğunu, Acura'nın doğru ölçümler yaptığını stabilitesinden de anlayacaksınız sevgili seyirciler. Ve 99 tane ölçümü de saat ve gün olarak hafızasında tutuyor. Diyelim bugün saat 15'te tansiyonunuzu ölçtünüz. Akşama bir de yemekten sonra şöyle 19-20 civarı bir tansiyonumu ölçeyim dediniz. Bir de yatmadan önce ölçeyim dediniz. Aynı güne mi kaydedecek? Tabii ki aynı gün ama saat olarak da buradan ölçümü rahatlıkla görebileceksiniz. Bakın ileri geri yaparak 99 ölçümü gerçekleştirip aynı zamanda kayıt altında tutup kontrolünü sağlayabileceksiniz ve duyabileceksiniz. Sesi tabii kapatma imkanımızın olduğunu belirtelim sevgili seyirciler. Bilekten tam otomatik ölçüm yapan bu güzel cihaz bize tansiyon aralığımızı da ifade edecek. Doğru tansiyonu bu şekilde vermiş olacak. Sıvı kristal dijital ekranımız var ve son olarak da grafik göstergesiyle bize daha net, daha detaylı bilgiler verecek. Evet, horlama önleyici aparatımızı da şöyle hemen sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili seyirciler. Burnumuza hemen şu iki uç noktadan efendim geçiriyoruz ve burun deliklerimizin genleştiğini hissediyoruz. Bakınız burada, daha doğrusu şöyle belki göstermek lazım. Yani buruna girecek şekli bu olacak. Zaten kullanma kılavuzu üzerinde var. Detaylarını görebileceksiniz. Burnunuza yerleştirdiğinizde burun delikleriniz daha rahat nefes almanız için açılacak. Bu horlama önleyici özellikle hanımefendilerin beyefendilere hediye edecekleri en güzel hediyelerden bir tanesi olacak. Bu güzel fırsat şimdi adresinize kadar gelsin diyor. Telefon numaramızı, internet sitemizi söyleyip artık veda etme zamanı diyorum. 0216 645 0645 telefon numaramız ve www.tunashoppingtv.com'da internet adresimiz. 6 taksit vade farksız imkanından faydalanabilirsiniz. Taksit sayısını 12'ye kadar artırabilirsiniz. Aynı zamanda kapıda ödemeyi seçeneği, EFT seçeneğini de değerlendirebilirsiniz diyor. Yeni fırsatlar şimdi geliyor diyorum. Görüşmek üzere.